Palme güney serisi beşinci T Y T denemesinin biyoloji sorularını birlikte çözelim. Birinci sorumuz diyor ki fotosentez yapabilen bir bakteri türünde aşağıdaki yapılardan hangisi bulunmaz? Şimdi burada bizim odaklanmamız gereken fotosentez değil. Peki yani buradaki bakteri. Bakterinin özelliği nedir? Bakteriler prokaryot hücre yapısına sahiplerdir. Peki prokaryot hücre olunca ne olur? Prokaryot hücre olunca bir çekirdek bulunmaz. Bakteri hücresinin D N A'sı nerede bulunur? Sitoplazmada doğrudan doğruya bulunur. Yani çekirdek yok ve aynı zamanda zarlı herhangi bir organel de yoktur. İşte nedir? Mitokondri yoktur. Kloroplast yoktur. Veya Golgi, endoplazmik retikulum gibi organeller yoktur. Şimdi burada fotosentez deyince aslında en büyük şaşırtmayı yapmış. Fotosentez yapıyorsa nasıl kloroplast yoktur diyebiliriz. Burada kloroplast yok. Onun yerine ne var? Klorofil pigmenti var. Sitoplazmada dağınık halde ya da hücre zarına yapışmış halde bulunabilir. O yüzden kloroplast çift zarlı bir organel olduğundan dolayı herhangi bir bakteride bulunma özelliği yoktur. Bir diğer sorumuz diyor ki burada da bir bitki hücresinde su miktarının zamana bağlı değişim grafiği verilmiş. Aynı zaman aralığında bu hücrede meydana gelen değişimlerle ilgili hangi grafikler çizilebilir? Bakın şimdi su miktarı eğer artıyorsa buna bağlı olarak artan ya da azalan şeyler. Bu hücrenin su miktarına bağlı olarak turgor basıncı da artar. Ozmotik basınçla turgor basıncı ters orantılıdır. Dolayısıyla bu azalır. Aynı zamanda bir de bununla ilgili yoğunlukla da ilgili grafik çizebiliriz. Su arttıkça yoğunluk da yine ne yapacaktır? Azalacaktır. Mesela bir çorbanın suyunu artırdığımızda yoğunluğunun azalması gibi. Şimdi burada baktığımızda neymiş bu hücremiz? Bitki hücresiymiş. Bitki hücrelerinin dışında selülozdan çeper vardır. İçerisinde ise hücre zarı vardır. Dışarıdan içeriye su alan bir hücrenin hücre zarı gitgide şişecektir ve çepere gitgide yaklaşacaktır. Yani o zaman şunu diyebiliriz. Hücredeki su miktarı arttıkça çeperle zar birbirine yaklaşır. Yani yukarıdaki grafiğin zamana bağlı tam e, ne olması lazım? Simetrinin olması lazım. Birinci grafiğimiz doğru. İkincisi hücrede madde derişimi diyor. Yani yoğunluk. Ne demiştik? Su artarsa yoğunluk azalır. Yani su ile yoğunluk arasında ters orantı var. Yine o zaman aynı grafiği çizmemiz gerekir. Zamana bağlı olarak simetrik grafiği. Üçüncüde ne diyor? Koful hacmi. Şimdi dışarıdan içeriye, hücrenin içerisine yani sitoplazmaya su giriyorsa e bu su haliyle organellerin içerisine de girecektir. Yani kofullardaki su miktarı artacağı için haliyle hacmi de artacaktır. Yukarıdaki grafikle aynı olması lazım. Bunun da cevabı Edirne olmuş oluyor.
Diyor ki bir bitki hücresinde bulunan nişasta, sükroz ve maltoz molekülleri için hangileri ortaktır? Nişasta çok sayıda glikozun birbirine bağlanmasıyla oluşur ve yapısında glikozit bağları vardır. Sükroz bir glikoz ile bir fruktozun birbirine bağlanmasıyla oluşur. Yapısında bir tane glikozit bağı vardır. Maltoz ise iki tane glikozun birbirine bağlanmasıyla oluşur ve yine yapısında bir tane glikozit bağı vardır. O zaman üçünde de glikozit bağı vardır. Fakat fruktoz sadece neyin yapısında vardır? Sükrozun. O yüzden bu yok. Hidroliz edilebilme, hidroliz sindirimdir. Yapısında bağ varsa, ki bunların hepsinin de yapısında glikozit bağı vardı, hidroliz edilebilir. Dolayısıyla bunun da cevabı bir ve üç Ceyhan olmuş oluyor. Evet, bu zor bir soru. Yani zorluğu aslında şuradan geliyor. Ee, çizmek gerekiyor. Hani her şeyi vermemiş. Yapay bir ekosistem hazırlanarak ortama X, Y, Z ve K canlıları bırakılıp bazı uygulamalar yapılmış. Bu uygulamalar sırasında şu üç tane gözlem varmış. Buna göre X, Y, Z, K canlılarının üreticiden son tüketiciye doğru sıralanışı nasıldır? Bakın. İlk başta canlıların ne olduğunu boş verelim biz. Herhangi bir canlı diyelim. Örneğin A diyelim, B diyelim, C diyelim, D diyelim. Şimdi buradaki A üretici, B otçul, C etçil, D etçil diye devam edip gidiyor. Örneğin dışarıdan müdahaleyle biz B canlılarının sayısını artırırsak bunların A'ya yansıması kötü olur. Yani A'ların sayısı azalır. Fakat C'lerin sayısı B'ye bağlı olarak artar. Çünkü B C'nin besini ve D de artar. E tam tersi biz C'lerin sayısını artırmış olsaydık dışarıdan müdahaleyle bu sefer B azalırdı. B azaldığı için A artardı. C arttığı için D de artardı. Değil mi? Yani canlıların birbirlerine etkileri bu şekildedir. Burada biz ne yapacağız? Şimdi burada da X, Y, Z, K'yı sıralayacağız. Yani kaç tane canlımız var? dört tane. Diyor ki ortamda X canlısının sayısının artmasına bağlı olarak. Nerede olduğunu bilmiyorum ama X'i herhangi bir yere yazayım ben. Mesela şuraya yazayım. Üstte de bir kat daha ilave edelim. X'in artmasına bağlı olarak Y ve K canlıları da artıyormuş. Şimdi X artarsa Y ve K da ne yapıyormuş? Artıyormuş. O zaman muhtemelen Y de şuradadır, değil mi? Üsttedir. Çünkü altında olmuş olsa azalırdı. Belki de K da buradadır. Bakalım. Başka ne olabilir? Ee, ne diyor? Ortamda Y canlısının artmasına bağlı olarak. Heh, Y'yi artırıyoruz.
X ve K canlıları azalıyormuş. Y'yi artırdığımızda ne azalıyormuş? X ve K azalıyormuş. O zaman K yukarıda değildir. K nerede olabilir? Daha aşağılarda bir yerlerde. Mesela şuralara yazalım. Eğer böyle olsaydı, yani aşağıda olmuş olsaydı, şu ortayı da boş bıraksak, birinci durumda K ne olurdu? X canlısının artmasına bağlı olarak onun altındaki azalırdı, K da artardı. Yani buradaki gibi doğru. İkinciye göre uyarlayalım. Y canlısının artmasına bağlı olarak X ve K canlısı azalıyor diyor. O zaman şurada noktayla gösterdiğimiz artar. Bu da ne yapacaktır? Azalır. Değil mi? Doğru mudur? Değildir. Şunu sileceğiz. Yanlış oldu. Çünkü Y'nin azalmasına, pardon Y'nin artmasına bağlı olarak ne olacak? X ve K canlılarının azaldığı diyor. Doğru mudur? Doğrudur. Çünkü bu azalırsa şu artacaktır. O da bunu azaltacak. Üçüncü de ortamdan Z canlısı çıkartıldığında X ve Y canlılarının azaldığı. Örneğin şu boş bıraktığımız yere Z diyelim. X ve Y canlılarının azaldığı diyor. Şimdi bunu çıkarttığımızda Z'yi, X besinsiz kalacağı için azalır. Doğrudur. Aynı zamanda Y de azalacaktır. Çünkü Y de X'i tüketiyor. Fakat K'nın arttığı diyor. He, doğru. Z olmayınca Y besin, K besin olarak tüketilmeyecektir. O zaman üçünü de sağlayan sıralama bu olmuş oluyor. Yani üretici olan K'dır. Sonra Z, sonra X, sonra da Y. K, Z, X, Y'yi veren hangi seçenek? C seçeneği olmuş oluyor. Biraz e, zorlayıcı bir soru. Bir diğeri. Hayvansal bir hücrede organellerinden hangilerinin etkinliği sırasında A T P tüketimi gerçekleşmez? Şimdi bir kere burada nereden başlayalım? Nerede tüketiliyor? Oradan başlayalım. Bir kere Golgi'de tüketim olur. Neden? Çünkü Golgi salgı üretiyor. Ve salgı üretirken bağ kuruyor. O yüzden A T P tüketilir. Sindirim kofulu adı üstünde. Sindirim yapıyor. Hiçbir sindirim olayında bağ kopartılırken A T P harcanmaz. O yüzden ikiyi alacağız. Geldik bire. Şimdi bu biraz çelişkili. Çünkü mitokondri ne iş yapar? Oksijenli solunum yapar. Ve oksijenli solunum sırasında kullanılan A T P mitokondride değil sitoplazmada harcanır. Mitokondrideki solunum basamaklarında A T P harcanmaz. Bu yönüyle baktığımızda mitokondri A T P harcamıyor. Fakat mitokondrinin kendi içerisinde ribozom organeli var ve protein üretiyor. O olay sırasında ise A T P tüketebilir.
Peki biz bunu direkt mi düşüneceğiz, dolaylı olarak mı düşüneceğiz? Onu söylememiş. Biz o yüzden bu türden sorularda, yani T Y T sorusu olduğuna göre çok kapsamlı düşünmeyelim. Ne yapalım? Mitokondri ne yapıyor? Oksijenli solunum yapıyor. A T P üretiyor ve bu olay sırasında da A T P tüketmiyor. Sadece üretiyor. O yüzden ne yapıyoruz? Cevabımız bir ve üç diyoruz. Ve son sorumuz. Aşağıda mayoz bölünme geçirecek olan bir hayvan hücresindeki genlerin kromozom üzerindeki dağılımı verilmiş. Hangisi yanlıştır diyor. Bir kere her genden iki tane var. Dolayısıyla bu canlı iki N kromozomludur. Ve şu çizgiler her biri bir kromozom. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani altı kromozomlu bir canlıdır bu. A seçeneği doğru. B'de ne diyor? Mayoz bölünme sonucunda. Mayoz bölünme sonucunda N kromozomlu dört tane hücre oluşur. Oluşan hücreler büyük A, küçük A, küçük K, küçük B, büyük B, küçük B'dir diyor. Eğer böyle olmuş olsa bu iki N'dir. Halbuki mesela şöyle deseydi büyük A, küçük K, küçük B olabilir. O zaman doğru olabilirdi ama bu şekliyle iki N verdiği için yanlış. Diğerlerine de bakalım. Profaz bir evresinde üç tane tetrat oluşur diyor. Evet, N sayısı kadar tetrat oluşur. Metafaz iki evresinde, metafaz iki evresi şu. Homolog kromozomlar birbirinden ayrılmış. N sayıda N kromozomlu hücreler oluşmuş. Ve burada üç tane kromozom var. Fakat burada ne diyor? altı tane kromatit diyor. Evet, her bir kromozomda iki tane kromatit olduğu için altı tane kromatit vardır. Bu da doğru. Mayoz bölünme sonucunda kalıtsal yapısı birbirinden farklı crossing over ve homolog kromozom ayrılmasından dolayı dört tane hücre oluşur diyor. Bu da doğru. Yanlış olan cevabımız Bursa'ydı. Evet, bu sınavda bitmiş oldu. Başarılar diliyorum. İyi akşamlar.